Anne! Anneciğim, anneciğim, anneciğim!
Bu sefer tamam mı?
Tamam!
Vurdun mu Şaban'ı?
Hangi Şaban'ı?
Kanlımız Şaban'ı! Buldun mu, vurdun mu?
Hayır! Biliyorsun sen de kulağınla duydun. Şaban Libya'da. Ama Şabaniye burada.
Olmaz! Bir kızı vuramazsın. Törelere sığmaz.
Ben zaten onu vurmayı değil, onunla evlenmeyi düşünüyorum.
Ne? Olamaz!
Anne, elini öptürmeye getireceğim. İznini istiyorum.
Abi sen manyak mısın?
Katiyen iznim yoktur.
Ama anne!
Annem iznim yoktur dedi.
Anne, yapma bunu aslan oğluna.
Ölümü çiğner öyle girer bu eve. Bıktım senin zıpırlıklarından. Kan davası dedik, şeref, haysiyet, töre dedik. Sen tuttun, kanlının kız kardeşine gönül verdin. Üstelik eve getireceğim diye tutturup duruyorsun. Hem de bir şarkıcı parçasını.
Ama ne biçim şarkı söylüyor, bir bilsen. Hem benimle evlenip evinin kadını olunca bir tek bana şarkı söyleyecek. Onu çekip kurtaracağım bu hayattan.
Son sözümü söyledim, olmaz!
Son sözünü söyledi, olmaz!
Ya.
Ne yapıyor öyle?
İnanma, güya kendini vuracak. Seni yumuşatmak istiyor.
Elini öptüreceksin mi?
Hayır! Kararlı bu, öldürecek kendini.
Yok yok, tiyatro yapıyor.
Öptüreceksin mi?
Öf, bırak o tabancayı! Kız vallahi vuracak.
Abi yeter!
Yetmez!
Yetiş Nazlı, gidiyor oğlan!
Gidiyor oğlan!
Abi!
Elveda Şabaniye. Cennette buluşuruz. Ben gidiyorum.
Dur!
Bırak, yaklaşma!
Deli bu anne, deli! Kafayı üşütmüş!
Boşuna anne! Ya öptürürsün elini, ya da...
Peki, peki! Getir, öpsün elimi!
Anne!
Sağ ol anne. Ben bu daveti yalnız yapamam. Nazlı da gelmeli. Kız çok namuslu, yalnız çıkamıyor.
Gitmem! Gebertsin kendini!
Ha?
Git Nazlı, git!
Hayır!
Bak hayır diyor anne!
Git Nazlı! Benim bir tek oğlum var, onun ölmesine dayanamam!
Pekala.